Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanıma hitaben. Sayın Cumhurbaşkanım, eminim ki e, bu yapılan haksız muameleden sizin bilginiz yoktur. Bilginizin olduğundan emin olsam vatandaşlarınıza böyle bir haksız muameleyle karşılaştığında tepkinizi göstereceğinizi çok iyi biliyorum. K bir belgeleri hakkında söyleyeceklerim var. Aralık itibariyle bin iki yüz T L civarında olan beş yılda bir yaptırmamız gereken vize ücreti birinci ayın on beşi günümüz itibariyle ticaret odasına ulaştığında yedi bin üç yüz seksen lira gibi fiyat söylediler. Çok tuhafladı. Kendileri de inanmıyor çünkü. Ulaşabildiğim yerlere kadar ulaştım. Ulaştırma Bakanlığı'nın birçok birimine ulaştım. Maalesef bu tür bir zamdan kendilerinin haberlerinin olmadığını söylediler. CİMER'den yazdım efendim. Bakanlıklarınızı CİMER'den yazdım. Bakanlıklarınızın yapmış olduğu bu zam vatandaşlarınız olarak bizi gerçekten üzdü. Büyük bir iş sorunu yaşıyoruz. Sıkıntıdayız. Kış ayları itibariyle de zaten işlerimiz normal değil. Elden aldığımız borçlarla borç kapatmaya çalışıyoruz. Esnaf olarak, kamyoncu esnafı olarak e, hiç iyi bir durumda değiliz. Yakıt maalesef e, başlı başına bir sorun. Ama beş yıllık yapılan, beş yıllık yapılan bir vize için bizden yedi bin üç yüz seksen lira para niçin talep ediliyor? Ben bunu anlamıyorum. Yeni yıl itibariyle her şeye yüzde yüz veya yüzde yüz yirmi bir zam geldi. Bandrollerimiz, vergilerimiz, muayene ücretleri eyvallah tamam. Ama yüzde dört yüz elliye yakın bir zam bizi gerçekten üzmüştür ve zor duruma getirmiştir. K belgesi zaten bizim yaklaşık on sekiz yıl önce aldığımız ve hak ettiğimiz bir belgemiz efendim. Alsak alamıyoruz, satsak satamıyoruz. Yani eğer kabul ederseniz bizler belgelerimizi tekrardan iade edelim. Düşük bir fiyata da iade edelim, satalım, bırakalım bu işi. Alınıp satılmayan bir belge için işlemlerini E-Devlet üzerinden yaptık. altı bin beş yüz elli yedi lira gibi bir para ödedik. İki A dört sayfasını da bilgisayardan kendimiz çıkarttık. Peki biz bu parayı neden ödüyoruz? Çok tuhafladım.
Plakalarımız dondurulsa, plakalarımız dondurulsa, alabilsek, satabilsek söyleyecek bir sözümüz yok. Ama gerçekten e, kamyoncu esnafını bu ücretler mağdur etmiştir. Mağduriyetimizin bir an önce giderilmesini istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanımdan.
Kayıt dışı çekiciler.
Çünkü kendisi duymazsa inşallah ki sesimizi duyar. Bu konuya da bir el atar. Vatandaşın her türlü sorununu çözdüğü gibi bizim sorunumuzu çözeceğinden de eminim. Maksadım Cumhurbaşkanımıza kadar sesimizi duyurmak. Burada bu röportajı dinleyen arkadaşlar ister istemez bu işi siyasi boyutlara, konulara getiriyorlar. Hiçbir siyasi amacımız veya konumuz yoktur. Kimse bunu yanlış anlamasın. Şahsım adına ve meslektaşlarım adına dile getiriyorum ve Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımı sunuyorum. En kısa zamanda da müdahale edeceğinden eminim. Teşekkür ediyorum kardeşim.